Hepinize kocaman merhaba diyorum ve ilk videomuzla başlıyoruz bugün. Kanalımızın amacı sizlere yeni yeni şeyler duyurmak. Örneğin bir video olur, bir uygulama olur, bir bilgisayarın tanıtımı, telefonun tanıtımı veya herhangi bir şey olabilir. Karman çorman bir şey yapmayı planlıyoruz. Ve ilk videomuzla başlıyoruz. Bugün çünkü süre sıkıntısı var. Bugün sizlere App Gallery'yi tanıtacağız. App Gallery, Google Play Store'un Huawei'den çekilmesi üzerine kurulmuş bir uygulama indirme merkezi olmuştur. Tabi bunun yani yeni olduğu için diğer uygulamalarla kıyaslanamaz ama artı yönleri de var. Hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak buradan kampanyaları tıklıyoruz. Kampanyalar burada bizlere bir sürü avantaj sunuyor. Örneğin burada bir uygulama indirerek bir şeyler kazanabiliyoruz. Mesela Gardenscape diye bir uygulama var. Hepimizin bildiği, Google Play'de reklamlarına rastladığı bir uygulama. Burada %20 Huawei puan hediye diyor. Bu uygulamayı App Gallery'den indirdiğimizde ve uygulamaya giriş yaptığımızda Huawei'den geçerli %20 puan kazanıyormuşuz. Yani öyle yazıyor. Çünkü ben oyunu oynamadım, bilmiyorum. Veya daha bir sürü avantaj var. Bunlar sadece kampanyalar. Öbürüne geçelim. Burada da hediyeler kısmımız var. Hediyeler kısmı şu şekilde çalışıyor. Diyelim ki bir uygulamayı indireceksiniz. Farz misal Falahattin hediyesi. Bu Falahattin uygulamasını App Gallery'den indirdiğimizde Falahattin'den 5 kredi hediye ediyor. Yani Falahattin uygulamasını buradan indirdiğimizde, Falahattin uygulamasına giriş yaptığımızda 5 kredi hediye ediyormuş. Yani o 5 krediyi kullanabiliyormuşuz. Bunun gibi daha bir sürü avantajı var. Yani bir sürü oyun işte ve en önemlisi bu bence. Genç arkadaşlarımız için, genç, kanı deli gibi akan hızlı arkadaşlarımız için ücretsiz 6 aylık Tinder Plus hediyesi var burada. Ve 329 kişi kalmış. Çabucak almanızı tavsiye ederim. Bunu buradan yüklediğinizde 6 aylık Tinder Plus kazanıyorsunuz. Başka da bir şey yok. Yani kampanyalar daha var. Örneğin son dönemlerde çok rastladığımız bir uygulama. Bir sürü reklamı yapıldı bunun. 7000 kalmış mesela burada. Ücretsiz 3 ampul kazanılıyormuş. Bu bir beyin geliştirme oyunu gibi bir şey sanırım. Oynamıştım bunu ama pek hatırlamıyorum. 3 ampul. 3 ampul ne oluyor? Şimdi bilemediğin soruyu atlamak için ampul kullanılıyor bu oyunda. Size ve ekstradan, yani bunu buradan indirdiğinizde ekstradan 3 tane ampul veriyor. Bu. Hediyesi de bu.
Öbürüne geliyoruz ve en büyük ve en güzel çekilişe geliyoruz. Bu bir yılbaşına özel App Gallery için hazırlanmış bir şey. Burada bir çark var. Gördüğünüz gibi 10 GB, 2 GB, 1 GB, 500 MB ve tekrardan günlük 1 GB şeklinde hediyelerimiz var. Bir de 100 TL hediye çeki var. Önce internetleri açıklayacağım. Ondan sonra o 100 TL'ye geleceğim. Buradan çarkı çevirip istediğimiz hediyeyi alabiliyoruz. Ama tek bir şart var. Şurada olan uygulamalardan indirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şunları şöyle yapayım. Bunları birisini indirmemiz gerekiyor. Ve her bir uygulama indirdiğinizde bir tane çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Sadece bir günde bir çekiliş hakkınız oluyor ve haftada sadece 3 tane çekilişe katılabiliyorsunuz. Yani 3 defa çark çevirebiliyorsunuz daha doğrusu. Şimdi bir uygulamayı indirdik şuradan. Örneğin mesela ben dijital operatörü indirdim. Bu yüklenince telefona şuralarda bir yerde bir yazı çıkıyor. Uygulama yüklenmesi tamamlandı diye. Sonra en aşağıya iniyoruz ve tıkla kazana tıklıyoruz. Tabii ben bu haftalık şansımı doldurduğum için çeviremiyorum. Bu çark böyle dönüyor. Bu hediyelerden birisini kazanıyorsunuz. Ki buradaki en büyük hediye 10 GB haftalık, pardon aylık 10 GB. En büyük hediye bu. Umarım kazanırsınız. Dönüyor dönüyor ve bir hediye çıkıyor size. Bu hediyeden yararlanabiliyorsunuz. Peki bir hediyeden yararlandınız ve ertesi gün tekrar katılabilir misiniz? Sınır yok, katılabilirsiniz. Yani diyelim ki birinci gün 10 GB aldınız. İkinci gün tekrar katılmak istiyorsunuz ve Vodafone yanımdayı indirdiniz. Girdiniz ve haftalık 2 GB çıktı. Bunu tekrar kazanabilir miyim, alabilir miyim diye sorular var. Alabilirsiniz. Hiçbir sınır yok. Ve gelelim bu 100 TL hediye çekine. Bu 100 TL hediye çeki sadece Huawei mağazasında geçerli. Örneğin 2000 liraya bir bilgisayar alacaksınız ve 2000 lira üstü bir bilgisayar alacaksınız. 2000 lira bilgisayarınıza aldınız ve bu çeki kullandığınızda, yani bu hediye çekini kullandığınızda sizlere 100 lira indirim yapılıyor. Ama şöyle bir etken var. Söylediğim gibi başta 2000 liralık bir ürün almanız lazım. Aksi takdirde bu hediye çekini kullanamıyorsunuz. Böyle bir sınır koymuşlar. Bu da böyle ve en önemli şey bu Huawei'nin yapmış olduğu yılbaşı çekilişi. Her bir uygulama indirdiğinizde bir çekiliş hakkı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bir kişiye en fazla 20 çekiliş hakkı düşüyormuş. 5 kişiye bir adet Huawei MateBook 14, bir adet Huawei Mate 40 Pro ki baba telefon ve baba bilgisayarlar diyebileceğimiz şeyler. Huawei Watch GT2 Pro, GT2 Pro doğrusu bu. Gibi saatler, hediyeler falan var. Bunların size çıkması zor olabilir ama imkansız değil. Şans kimin yüzüne gülerse.
Bu şekilde bunlar kazananlarını bulunacak. Şimdi diyelim ki Huawei sitesinde geçerli 100 TL hediye çeki kazandınız. Peki bunu nasıl kullanacaksınız? Hemen gösteriyorum. Buradan hediyeler kısmına giriyoruz. Hediyeler kısmına girdiğimizde şurada kutucuk var. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada hediyelerimiz çıktı. Mesela Flow hediyesi kazandım ben daha önce. Şu kodu da kullanmadım. İsteyen varsa kullanabilir. Sepette geçerli 150 TL 25 TL indirim yapıyorlar. Örneğin Flow mağazasında bir ayakkabı aldınız. 150 TL bir ayakkabı aldınız. Adamlar size orada 25 TL indirim yapıyor. Bu kodu kullandığınızda ve bu sadece sepette geçerli oluyor. Direkt mağazaya gidip kodu gösterip alamıyorsunuz. Şurada da sanırım şuydu. Diğer. Burada mesela 100 TL'lik hediye çeki kazandım. Kodu şu. Bunu da kullanabilirsiniz. İhtiyacım yok çünkü. Gördüğünüz gibi şurada. Şimdi bu Huawei'in resmi online mağazasında geçerli. Bunu da unutmuyoruz. Bunu kullanıyorsunuz. Kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ve çekiliş hakkı zaten her uygulama indirdiğinizde alıyorsunuz burada. Ödülleri de buradan görüyorsunuz. Bu kadar. Başka anlatacak bir şey yok. Ki bunların yanı sıra istediğiniz uygulamayı buradan da indirebiliyorsunuz. Bir sürü uygulama mevcut. Yani Google Play, App Store gibi mağazalarla karşılaştırılamayacak kadar küçük bir uygulama olsa da yine de iş görür ve bir sürü avantajı varmış. Bizim burada sadece ilgilendiren avantajlar. Yoksa diğer uygulamaları işte App Store veya Google Play gibi yerlerden de indirebilirsiniz. Anlatacaklarım bugün bu kadar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Esen kalın.